Nükleer felaket sonrası postapokaliptik dünyalar oyun teması için uzun zamandır vazgeçilmez unsurlardan birisi oldu. Fallout oyunlarında Wasteland'da yüzlerce saat geçirdik. Indiana Jones abimiz atom bombasından sadece buzdolabına girerek kurtulabilmeyi başarabilmişti.
Got a doll baby, I love her so. Nothing else like her anywhere you go. A man, she's anything but calm. A regular pint-sized atom bomb. Atom bomb, baby, little atom bomb. I want her in my...
Peki ülkelerin bu denli fazla nükleer silahlandığı bir ortamda olası bir saldırıda oyun veya filmlerin aksine gerçek hayatta nelerin yaşanabileceğini ve nasıl bir etki bırakabileceğini hiç düşündünüz mü? Eğer siz bu videoyu Çankırı'nın herhangi bir ilçesinden izliyorsanız kafanıza denizaltıdan atılan bir SLBM düşme ihtimali olmadığından videoyu komple es geçebilirsiniz. Bilecik, Çankırı, Çorum, Bayburt gibi yerlere kim niye atom bombası atsın ki zaten? Esprimizi de yaptığımıza göre konumuza dönebiliriz. Öncelikle genel olarak bilinenin aksine nükleer tehditleri sadece atom bombaları oluşturmaz. İki başlık altında inceleyecek olduğumuzda nükleer gücü oluşturan atom ve hidrojen bombalarının belirtilmesi gereken başlıca farklılıkları şunlardır. Hidrojen silahları istenilen kudrette yapılabildiği halde atom silahları için sınırlı kudret söz konusudur. İki silahın etki alanları değişkendir. Aynı ağırlıkta olan iki silahtan hidrojen silahlarının etki alanı yarıçapı atom silahlarının 2,5 katıdır. Böyle bir durumda yakınlarınızda muhtemel bir askeri hedef varsa hazırlıklı olmakta fayda var. En bilinen metot nükleer füze saldırısı olduğu için oradan başlayalım. Kıtalar arası bir nükleer füzenin rampadan ayrılışı ve hedefe isabeti arasındaki ortalama süre 16 dakikadır. Türkiye olarak 29 NATO ülkesinden birindeyiz. Füzeler yola çıkar çıkmaz NATO'nun RSA 4741 erken uyarı radarları tarafından hemen kalkışları saptanacaktır. Atıyorum ilk saldırıyı yapan da Rusya olsun. Mobil Topol M bataryaları füzeleri attığında uyarı sinyalleri alınmaya başlanacak ve ilk füze atmosferde iyonosfer tabakasına eriştiğinde füzenin tipi, gittiği yön ve %65 olasılıkla hedefini ilk 4 dakikada öğrenmiş olacağız. Bunu bize bildiren sistemlerimiz NATO olarak mevcut. Bu 16 dakikalık ortalama sürede devletler seviyesinde kimin ne yapacağı, nasıl tepki vereceği en ince detaylarına kadar hesaplanmış durumda. Ama halk ne yapacak? Füzeler havadayken bu geçecek 12 dakikada her şeyinizi koruyamazsınız. Ama canınızı korumak için şartlar müsaitse çok yeterli bir süre olduğunu söyleyebilirim. Halka bu gibi durumlarda ilk haber veren genellikle medya olacaktır.
Diyelim ki saklandınız ve 12 dakika geçti. Patlamanın ilk önce sesi veya gümbürtüsü gelmeyecek. Işığı gelecek. Gözü kör eden, güneşten yüzlerce kat parlak, flash gibi bir ışık. Ortalık bir anda gün ışığından daha parlak olacak. Bu da demektir ki işte bombanız patladı, hayırlı olsun. Bu esnada çığlık atmak, ağlamak, sızlanmak size pek yaramayacağından yapmanız gereken en önemli iş sayı saymak olmalı. Evet, sayı sayacaksınız. Bu korkutucu beyazlık ne kadar sürüyor? Bu çok çok önemli bir şey çünkü. Işığın süresinden bombanın ne kadar güçlü olduğunu anlayabilirsiniz. Bu da eğer şans eseri hayatta kalmayı başarabilirseniz bundan sonra ne yapabileceğini planlamak için size güzel bir bilgi verecektir. Mesela Hiroşima'da atılan 20 kilotonluk atom bombası 2,5 saniye bir beyazlık yapmıştı. Günümüzün taktik nükleer silahları 20 ila 120 kiloton arasında olduğundan 3 ila 7 saniye arası bir parlama bekleyebiliriz. Aynı şekilde günümüzde 20 kilotonluk bir saldırı ya İran gibi nükleer teknolojisi olmayan bir ülkeden ya da bir terörist gruptan gelebileceği için bunlarda hayatta kalmak daha olası. Ama 250 kilotonluk Rus standart SS N-17 veya 22 gibi başlıklar 10 saniye kadar parlaklığını sürdürecektir. Çin'in standart kıtalar arası başlıkları 1 megatondur. 20 saniye boyunca gözünüzü açamazsınız. Atılan 2 megatonluk bir hidrojen bombası ise 30 saniye boyunca kör edici parlaklık sürmeye devam eder. 25 megatonluk şehirleri haritadan silen hidrojen bombalarında bu süre 45 saniyedir. Söylemek abes kaçar ama yine de söylemek lazım. O ışığa bakmayın. Işığın geldiği yöne bile bakmayın. Işığın merkezine bir an bile bakarsanız geçici kör olursunuz. 5 saniyeden uzun süre bakarsanız muhtemelen daimi kör olacaksınız. Retinal dokularınızı büyük bir acıyla yakacaktır. O ışık yoğun bir gamma ışığı bombardımanıdır. Yani o ışık henüz ortamdayken bırakın ışığı izlemeyi, girdiğiniz delikten çıkmayın bile. 1950'lerdeki brutal nükleer testler sırasında bu ışığa bakan insanlar 100 mil öteden bile derilerinin çok ısındığını, dillerinde metal tadı oluştuğunu rapor etmişlerdir. Yani kısaca uzak durun. En küçük atom bombası olan 20 kiloton örneğinden gidecek olursak, daha çok zarar vermesi için yere düşmeden 600 metre irtifada patlatılan bu bomba 1.6 kilometre gibi bir alanı daire olarak en kalın betondan bile yapılmış olsa tuzla buz edecek, 2.4 kilometrede şok dalgası yıkıcı etkisini yitirmiş olacaktır.
Patlama noktasına 4,5 kilometre uzaklıktaysa büyük yangınlar gözlemlenecektir. Buna mukabil atılan füze 20 kilotonluk değil 1 megatonluk standart bir Rus stratejik savaş başlığı olsaydı bu büyük yangınların çapı merkeze tam 19 kilometre olacaktı. Yani o parlaklık 20 saniye sürüyorsa patlama merkezinden 20 kilometre uzakta olmanız gerek ki evinizden yürüyerek çıkmak için bir şansınız olsun. Atom bombası patlamaları 100 kilometreden rahatlıkla duyulur. Hidrojen bombası şok dalgasıysa dünyayı dolaşır. 100 kilometre uzakta insanlar yere düşer. Öyle hesaplayın. Işıktan sonra korkutucu olan kısım geliyor. Blast. Nükleer bir saldırının en korkulan tarafı budur. Peki nedir bu blast? Blast bir şok dalgasıdır. En minimal patlayıcıdan en büyük termonükleer silaha kadar yıkıcı olan her şey yıkıcılıklarını blast etkisine borçludur. Patlamanın merkez noktasından dışarı doğru önüne çıkan her şeyi yıkarak demir, çelik, beton, tahta, taş hiçbir şey dinlemeyen güçten bir şok dalgası bekleyeceksiniz. Bu dalga sesten hızlı hareket edeceği için geldiğini de duyamayacaksınız. Geldiğinde de kulakları sağır edecek kadar gürültülü olacak. Patlamanın merkezine yakınlık burada hayatta kalma oranınızı direkt olarak etkiliyor. İlk 2 kilometrede ışık etkisi henüz sürerken içinde bulunduğunuz eve devasa bir yumrukla vurulmuş gibi olacak. Ağaçlar köklerinden sökülüp 1 kilometre havada uçacaklar. Arabalar takla ata ata yollarda sürüklenecek. Evin içindeyseniz ilk önce camlar patlayacak ve bir şarapnel gibi evin içini dolaşıp ayakta dolanan biri varsa ağır yaralayacaklar. Ardından Blast Inner Core eve ulaştığı zaman duvarlar köşelerinden sökülüp blast istikametinde evin kalanını göçerterek ilerleyecekler. Çatılar uçacak ve ev öne arkaya sallanıp yanmaya başlayacak. Ortamdaki sıcaklık 1000 derecenin üzerine çıkmış olacak. Böyle bir ortamda evin içinde olmak istemezsiniz. Patlama merkezine 8 kilometreden yakın değilseniz bu blast dalgaları üzerinizden yine kamyon gibi geçecek. Ama büyük ihtimalle oradan sağ çıkabilirsiniz. Sizi ölen insanlara göre daha zor bir sınav bekliyor olacak. Zira artık nükleer saldırı sonrasında ortamdan çıkma gibi bir yükümlülüğünüz var. Işık ve blast geçtiği için artık önünüzde hayatla ilgili iki engel bulunuyor. Yangınlar ve radyasyon. Patlama sonrası havaya yayılan toz ve toprak aşırı radyoaktif olduğundan bunların üzerinize konması, yüzünüze gözünüze yapışması ve daha da felaket olarak bu tozu yutmanız birkaç haftaya kadar ölebileceğiniz kadar büyük bir tehdit yaratıyor. Zira o tozlar artık gamma ışını yayıyorlar.
Eğer o tozu içinize çektiyseniz, tozlu dudaklarınızı yaladıysanız falan o tozlar sizin midenizde, nefes ve yemek borunuzda gamma yanında artık alfa ve beta ışıması da yapmaya başlayacaktır. Gayri ihtiyari sokakta kusmaya başlayan insanlar gördüyseniz işte onlar bu ölümcül hatayı yapan kimselerdir. Yerde patlatan bir nükleer başlıkla havaya kalkan toz bu aşamadan sonra serpinti yapacak. Yani fallout olacak. Serpinti yapan tozun içinde alfa, beta ve gamma ışıması yapan radyoaktif parçalar var. Alfa bir kağıt ve deri tarafından bloke edilebiliyor. Yutmadığınız sürece sıkıntı yok. Beta derinizde yoğun güneş yanıklarına benzeyen izler bırakabiliyor. Gamma ise sizi delip geçtiği gibi sizden sonra 20 santim kalınlığında kurşun bir duvarı da delebiliyor. Temizlenerek bu parçaları bedeninizden uzak tutmuş olacaksınız. Işığın süresi, bombanın gücü, mantarın şekli, mantarın rengi önemli değişkenlerdir. En kötü senaryo olan All Out Exchange ise beterin beteri bir senaryo kategorisi oluyor. Burada Amerika gibi bir ülkeniz varsa Rusya veya Çin gibi potansiyel düşmanlarınız elinde ne var ne yok size atmış ve siz de o füzeler düşmeden kendi füzelerinizi onların hedeflerine göndermişsiniz diyelim. Dünyada bir anda 26.000 nükleer başlığın patlamış olması gibi kutsal kitaplarda okunanlardan beter bir felaket ortaya çıkmış olması durumudur. Meteorolojik kısma gelmeden önce idari babda incelersek bu senaryoda sığınağınızdan çıktığınızda tam anlamıyla başka bir hayata çıkmış oluyorsunuz. O andan sonra her şey tam anlamıyla bir hatıra oluyor. Devlet idaresi kalmıyor. Herkes başının çaresine baksın gibi bir durum ortaya çıkıyor. Hukuk, kanun bu aşamadan sonra hak getire. Fallout evreni ile Mad Max arasında bir durumdan bahsetmiş oluyoruz. Bir de nükleer kış var ki dünyada en az 100 şehrin aynı anda tamamen yanmasıyla ortaya çıkan atmosferdeki toz, duman ve partiküllerin güneş ışığını çok uzun yıllar bloke etmesiyle yaşanacak olan kesin değil ama çok olası bir hipotetik ekstrem mevsim bu. Bu senaryoda tam bir Winter is Coming hadisesi oluyor. Kış sıcaklıklarında deniz kıyılarında -20 dereceler çok olası. Kara ikliminin hüküm sürdüğü yerlerde ise benzeri görülmemiş -60'lı sıcaklıklar görülebilecek. Yaban hayatından tutun ormanlara kadar her şey bu ani iklim değişikliğinden çok etkilenecek. İnsanlık yeni bir buzul çağı yaşamasa da altyapının, tarımın olmadığı bu şartlarda çok büyük bir insan popülasyonunu hayata nasıl tutunacağı ise muamma.
Arkadaşlar ben bu videoyu, sizin 10 dakikada izlediğiniz videoyu yaklaşık sadece ses kaydına 1,5 saatte aldım. Sonlara doğru yorulduysam, sesim düştüyse sizden gerçekten çok özür dilerim. Tekrar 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 sizin için kusursuz olması için denedim. Baştan sardım. Onun için tekrar özür dilerim. Dil sürçmesi olduysa affola. Öyle ya da böyle barış içinde hepimize yetecek dünyada yaşamak varken savaşlar sadece ölüm, acı ve yok oluş getiriyor. Hayat savaşmak için çok kısa ve sevip sevilince gerçekten çok güzel. Videomuz burada sona eriyor. Desteklerinizle kanalımız büyümeye devam ediyor. Hepinize çok teşekkür ederim. Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Tüm yorumlara tek tek dönmeye çalışıyorum. Olumlu yorumlar beni gerçekten ciddi anlamda motive ediyor. Çok teşekkür ederim herkese bir kez daha bu vesileyle. Bir başka videoda görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın.